Merhaba arkadaşlar. Ee, Samsun'dan Hacı Murat arkadaşımızın bir sorusu var. Altyapı işi tecrübe ister mi diyor. Şimdi Murat kardeşimizin vasıtasıyla mümkün olduğunca hepinize yardımcı olmaya çalışayım. Aklımın yettiği kadar. Şimdi arkadaşlar, hiçbir şey tecrübesiz olmaz. Tecrübenin illaki bütün her şeyde farkı olur. Yani bütün her şeyde, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Hacı Murat ee, mesleği imamlıktı Hacı Murat kardeşimizin. Ona şöyle söyle, şöyle anlatayım. Öyle hocalar var. Mezarlıklarda olsun, işte mevlütlerde olsun, normal şeylerde bir dua ediyor ki akıp gidiyor. Şimdi bazı hocalarımız bazı yerlerde tıkanıp kalıyor dua ederken. Yani ne diyeceğini bilemiyor. Yani ne kadar pratik, o kadar şey tecrübeli oluyor insan. Evet. Kesmek zorunda kaldım. Musa patronla bir şey görüştük. Bugün o kamyonda çalıştı. Paydas edelim diyor. Ee, şöyle bir şey.
Kaç saat oldu?
sekiz altı işte.
Yani
on, bir saat yemek dokuz.
dokuz saat. Normalde dokuz buçuk değil mi? Tamam bu akşam dokuz saat elli sefer.
dokuz saatte tek araba elli sefer atmış arkadaşlar. Ee, şimdi Hacı Murat, şöyle bir şey söyleyeyim. Altyapı işi de çok önemli bir iş. Şimdi altyapıda kanal kazarken bir sürü sıkıntılar var. Elektrik kabloları var. Doğalgaz var. Su var. Efendime söyleyeyim, diğer kanalizasyon giderleri var. Yani bunları atlaman gerekir. Bunları kurtarman gerekir. Kotlu kazıdır altyapı işi. Kotlu gitmen gerekir. Yani ölçüsünde belli bir eğimde gitmen gerekir. Ee, genelde altyapı işleri dar yerlerdedir. Dar caddelerde mesela, normal caddelerde de olur ama işte meydandan katıp gidemezsin. Şehir işlerinde trafiğin içinde olduğu zamanlar olur. Altyapı değişir. Tabii bu yaptığın işleme göre değişir. Su boruları değişir mesela. O da altyapıdır. Kardeşim bunun için şehrin ortasında kazı yapman gerekir.
Hem sağındaki solundaki insanları kollaman gerekir. Hem kamyonunu ayarlaman gerekir. Efendime söyleyeyim, sağından solundan araç geçiyorsa bunları kollaman gerekir. Bunlara zarar vermemen gerekir. Dediğim gibi elektrik, su, telefon, doğalgaz, e, diğer mesela kanalizasyon boruları, bunun gibi şeyleri. E, genelde bunların üstlerinde kum olur. Ama kum atılmayan yerler vardır. İyice tecrübeli olan kardeşlerimiz toprağın şeklinin değişmesinden bile yani burada bir şey var der. Yavaş yavaş üstten giderken. Hani şu metreler arasında mesela boru var derlerse veya kablo var derlerse şimdi bu aranarak gider. Üstten hafif hafif sıyırarak gidersin. Eğer e, tecrüben çok eski bir şey değilse o tecrübeden onu anlarsın yani. üç beş toprağın nerede kazılıp kapatıldığını, toprağın, toprağın değişikliğinden, hafif yumuşaklığından anlarsın yani. Ee, bunlar çok önemli şeyler. İşte şehir içinde çalışırken tepende tel olabilir veya da işte bir mahallede çalışırken telefon teli olabilir veya tepede yere altına alınmamıştır. Ee, bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Yani her şey tecrübe ister. Altyapı da öyle. Harfiyatta da aynı tecrübe ister. Ama altyapıyı yaparken de su borusu mu döşeyeceksin? Efendime söyleyeyim, kanalizasyon mu döşeyeceksin? Doğalgaz mı döşenecek? Elektrik mi, telefon mu? Yani bunların hepsinin döşenmesinin şeyleri var. Standartları var. Ee, telefonu mesela kot gerekmez. Elektrik kablosuna kot gerekmez. Belli bir derinlik alırsın. bir, bir yirmi her neyse. O ölçüde kazar gidersin. Ee, suya da kot gerekmez. Doğalgaza kot gerekmez ama kanalizasyon içinde döşerken kot vardır. Belli bir akıntı vermen gerekir. Ee, bu da önemli bir şeydir yani. Ee, şimdi kanalizasyonu döşerken de bir herhangi bir mecburiyet yoksa, zorunluluk yoksa, alt kısım nereyse, nereye akacaksa oradan başlayıp yukarıya doğru kazılır. Bilhassa büz döşenecekse ki büzü döşerken rahat döşeyebilesin. Yoksa büzler çok dik bir yerde çalışıyorsan yukarıdan aşağı döşeyerek gelirsen büzler çıkar arkadaşlar. Oyun oynattıkça birbirinden çıkar ağızları. Ama aşağıdan yukarıya döşeyerek gelirsen sürekli yükü ileriye bastırır aşağıya doğru ve öyle çıkma ihtimali olmaz.
Yani her işin inceliği olduğu gibi altyapı işinin de bir inceliği var arkadaşlar. Mesela bir şerit görürseniz, en ufak değişik bir kum görürseniz mutlaka orada bir şey var. Bunu bileceksiniz. Bazı şeyler ezberinizde olacak. Bilhassa yol kenarında çalışırken mesela her ihtimali düşüneceksiniz. Kaldırımların altında, yolların kenarında kaldırım yoksa orada her an bir şey çıkma ihtimalini düşüneceksiniz yani. Bu saydığımız elektrik, doğalgaz, su, kanalizasyon, telefon, bunlardan biri çıkabilir. Bu ihtimali sürekli göz önünde tutacaksınız. Yani şu şekilde paydos pozisyonunu alalım. Kovamızı da şu şekilde koyalım. Arkadaşlar aslında daha çok söylenecek şey var. Ee, hemen böyle şeyin üstüne düştüğümüz zaman aklımıza gelmiyor. Ama dediğim gibi her işin kendine göre tecrübe isteyen yeni vardır. Taş ocağı da çalışıyorsan orada da belli bir tecrübe ister. Maden ocağı ayrıdır. Yani her madenin bile kendine göre değişik hassasiyetleri vardır. Çıkarılma şekilleri vardır. İşimiz yani baktığın zaman kolay gibi gözüken ama aslında zor. Şöyle baktığın zaman kaba düzende kolay gibi gözüken bir iş ama öyle değil arkadaşlar. Her işin yapılış şekline göre hafriyatının, altyapısının, işte maden çıkarmasıydı, taş ocağında çalışmasıydı, kanal kazmaktı, bina yıkmaktı. Bunun gibi bir sürü çeşitli her şeyin kendine göre bir ince yönü var. Hepsine dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Ee, tam bu anlattıklarımın yeterli olmadığını farkındayım. Ama şu anda zamanım da keşke önce başlayabilseydim ama ancak bu vakitte başlayabildim. Gitmek zorundayım. Araç geldi, beni bekliyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.